Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hulusi. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine sizlere çok güzel bir GTA 5 videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Dominic Toretto bize eşlik edecek arkadaşlar. Bugünkü modumuzun adı Dominic Toretto abi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi, neyse evet biliyorum çok ses geliyor da arkadaşlar binanın tepesine çıkartma gereği diyordum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika şöyle hemen şeyimizi ayarlayalım. Bir Dominic Toretto ne yapıyorsa arkadaşlar şimdi onu yapacağız biz de. Evet atlayacağız abi. Şaka şaka. Aa, hayır atlama, hayır. Ölümsüzlük açıktı arkadaşlar, şimdi bir şey olmaz. Şimdi oy severim. Koş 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 koş. Modifiyeli arabayı severim. Oo bayan ne yapıyorsunuz bayan? Ne yapıyorsun lo? Oo, evet Dominic Toretto bayanları sever. Yumruk atmayı sever. Kaslı adamdır arkadaşlar. Hızlı araba, aha durdu, vallahi durdu. Tabii ki arkadaşlar bir Dodge Charger'ımız var. Kesin alacağız abi. Lo. Ha, hadi uf abi araba tembel. Bu arkadaşlar GTA 5'ten çok sevdiğim araba bu araba ha. Dayı geliyor ha. Bir de şöyle arabaları kadınlar sürüyor ya. Kafayı yiyorum. Bak işte. Oy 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 oy. Dayıcım şunun güzel ha. Lan modifiyeci gitsek mi lan bundan? Uf dayı drift'e gel. Harbi şu GTA'da var ya, GTA 5'te drift özelliği hiç yok ya. Yemin ediyorum dayı. Yani şuna bir adam akıllı drift yapamıyoruz ya. Dayı kusura bakma dayı. Ulan dur lan, acıdım sen. Aa yok lan, gitti adam. Ben ambulans çağırıyorum ama bu arada arkadaşlar benzin modumuz da var. Manuel vites modumuz var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar dur beklesen abi. Evet arkadaşlar bir Dominic Toretto arabayı böyle sürer. Abi bu arabayı çok seviyorum ya arkadaşlar. Gerçekte böyle bir araba var mı? Harbi diyorum bak. Şimdi arkadaşlar hemen Dodge Charger'ımızı spam dedim. Oradan bir modifiye edelim arkadaşlar. Neydi? Dodge Charger tamam, şarj, telefonun şarjı az kalıyormuş da. RX7 yok abi, nerede arkadaşlar? Evet böyle video çekerken kafam karışıyor. Bayağı aşağılarda değil herhalde ya. Tamamdır. Oy oy oy. Abi dur ya. Arkadaşlar böyle bazı modlarda araba sesi gelmiyor. Hemen şuradan güzel bir araba sesi koyalım. Customs. Engine sound. Bir şey yapmaya diyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika abi, hangisiydi yalnız? Yok değil, Compact miydi ya? Bir dakika. O, hayır. Musical evet. Bir dakika olmadı. Uf, dursana be. Bu aha. Dayı, bu daha güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika biz dursana.
Bir de şunu tekrar deneyeceğim. Bu daha arkadaşlar, bu onunki gibi. Arkadaşlar hemen şuradan bizim Muhittin abi gidelim. Muhittin abi, Selahattin abi karıştırıyoruz arkadaşlar sürekli. Ortaya karışık ne varsa yapıyoruz <laughs> arkadaşlar. Hemen Muhittin abi gidelim abi. Oy oy oy. O araba yerinde durmuyor lan. Ama o dayı bunun. Uf. Var ya, bununla yemin ediyorum arkadaşlar. Şey yok dedik var ya. GTA 5'te drift özelliği yok dedik abi. Ama bu arabada olunca varmış arkadaşlar. Evet, bazen iftira atmamak gerekiyormuş. Bunu da öğrendik. Abi şu manuel vites oldu çok güzeldi arkadaşlar. Bir de şu direksiyonla oynasak var ya. Ha abi inşallah o da açıktır diyeceğim. Hani bazen böyle modlu arabalar arkadaşlar olmuyor ya. La bir de 2 dakika dur da bazen de böyle çok drift yapıyor arabalar ya. Ha açık açık açık, bak arabası burada arkadaşlar. Ya aç işte şu kapıyı aç. Arkadaşlar böyle mod yaptığınız için açmıyor işte kapıyı. Abi bir de şuradakine gidiyoruz. Gidelim arkadaşlar. Biliyorum açmayacaklarını da. Maksat gezmek olsun arkadaşlar. Videomuz uzasın. Öbür şehre gidelim de arkadaşlar. Bir yemin ediyorum var ya böyle kafa. Dayı var ya böyle bazen arabayı çok sert kullanıyorum oyundayız diye. Uf, çek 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 çek, yana ver yana ver yana ver yana ver yana ver. Aman dayının arabaya yapıştırmayalım. Bak şu hareketi çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Abi çok güzel daha bunu arkadaşlar. Gerçek hayatta 350 Z ile yapacaksınız var ya. Abi yalnız arabaya haşet ettik ya. Gene o hareketi yapacağım. Ya abi ya tam düz kalkabilseydik arkadaşlar iyiydi de. Kalkamadık ya. Hadi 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 devam et devam et devam et. Hadi arkadaşlar bir gidelim de ya. Araba 2'ye geçmiyor ki anasını satayım. İyi ki otomatik viteste. Çok bir sinir oluyorum. Hop dayı hop dayı. Kadın diyecek. Oğlum araba harbiden. Aha doplomuz orada arkadaşlar. Dayı şuna baksana kaçıyor ya dayı dur. Lan adamlar haklı birader ya. Evet kaç dakika? 5:40 olmuş arkadaşlar. Aa. Neyse dur geçer. Abi jantları çok güzel. Yani Dominic Toretto'nun jantları da belki jantları değiştiririz arkadaşlar. Bugün bir Dominic Toretto ne yapıyoruz arkadaşlar, onu yapacağız. Vay anasını. Oo. Ya bu nasıl polis abi? GTA 6'da arkadaşlar şunu da bir düzelsinler ya.
Şunu da düzeltelim de arkadaşlar, mikrofonumuzu sürekli cızırtı yapıyor sanırım bazı yerlerde. Arkadaşlar GTA 6'yı merak edenler arkadaşlar kimler acaba ya? <laughs> Ben çok merak ediyorum. Yani zaten GTA 5'i izleyen GTA 6'yı da çok sever arkadaşlar. Ha bu arada benzin modumuz var. Benzin de alalım. Evet arkadaşlar. Evet şöyle. Abi lastik mi patlamış? Ha. Acilen arkadaşlar araba ha, dönmüyor lan harbi yani. Kim lan bu? Jimmy mi lan o? Dursana bir. Jimmy mi o? Ha değilmiş. Ablacım dayıcım kusura bakma. Jimmy var ya arkadaşlar, Mike'ın şeyi. Tabire otomatik yazıyor. Ya da sol altta görüyorsunuz arkadaşlar, doluyor. Dolsun abi, oradan da bir modifiyecim olmazsa arkadaşlar mecbur kendi hile yollarımızla menüden yapacağız. Ablacığım. Tamam ablacığım ya. Bunlar da amma korkuyor ya. Sevdam anlamın yüzü. Abi çok güzel. Devam et, devam et, devam et. Dayıcım aç. Bu da Selahattin abi. Bu da onun kardeşi. Aç aç Selahattin abi. Muhittin abi gönderdi beni. Arkadaşlar arabayı nereye çekelim? Nereye çekelim biliyor musun? Şöyle tam güneşe karşı çekmek istiyorum da. Çekelim şöyle güzel modifiyemizi çakalım arkadaşlar şöyle ha. Sevdam anlamın yazısı. Dayı dursana sen ya. Tam arkadaşlar şöyle modifiyemizi yapalım. Tam güneşte ağrırken arkadaşlar. Abi hemen açıyorum Vehicle Options. Bu arada elim yaradı arkadaşlar şöyle. Odaklarsa. Boşver odaklamasın arkadaşlar. Onun için tam geçemiyorum. Mega Customs. Şimdi arkadaşlar Wheels, hayır şey en son geçeceğiz. Engine fullendir abi şeyi, motoru. Sonra ya bu Türkçe çeviri de olmayınca arkadaşlar Türkçe ama unutuyorum şey neydi? Yarış frenleri olsun arkadaşlar. Vitesimizi de yarış frenleri olsun. Korna arkadaşlar, korna şey kornası olsun. Polis kornası, bir de Türk kornası arkadaşlar bu arada. Süspansiyon yerde otursun araba diyeceğim ama bunu oturmak güzel olmuyor arkadaşlar. Arabanın hani böyle Dodge Charger olduğu için böyle süspansiyonlar esnek olması lazım. O yakışıyor yani bu arabaya.
Ondan sonra arkadaşlar şeyimizi de fullendirdik. Paints. Evet arkadaşlar. Şurada güzel bir mat black. Oy oy oy. Mat güzel oldu da. Ulan beyaz nasıl olacak? Uf dayı beyaz da çok zor oldu da. Neyse Dominic Toretto siyahçıdır. Bir daha bir dakika bir dakika. Arabayı niye tamir etmek arkadaşlar söylemiyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar neon. Neon abi bu araba gitmez ya. Neon yapsak da kırmızı yapalım ya. Ya da yeşil yeşil. Yeşil yapacağım ya. Hadi lan. Niye olmadı bu? Niye olmuyor? Oha ya güneş ne ara battı kardeş. Neyse arkadaşlar artık gün batana kadar buradayız da o değil de niye olmadı ki? Neyse boş verin arkadaşlar. Boş ver abi boş ver. Kapıları boş ver. Windows. Abi şunu bir camları full şey yap da niye böyle oldu? Ha, en koyusu bu arkadaşlar. Ondan sonra başka yok. Turbo ekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra hemen plakamıza şöyle şey yazalım. Neydi o? Toretto. Tam sığıyormuş, büyük harflerle yazalım arkadaşlar. Toretto. Tamam hemen plakamızı da black yapalım. Arka yellow on black. Tamamdır. Hemen engine'ı zaten arkadaşlar araba sesini ayarlamıştık. Hemen abi şuradan da bir 2 yapalım. Araba zaten yerin 3 olsun da ya bu. Şu da 2 olsun tamam mı? Aa, tam bu da 2.5 olsun. Tam bu da 3 olsun arkadaşlar. Abi çok güzel güneş batımında yapmak arkadaşlar. Şöyle size de bir gezdireyim. Evet tamam herhalde. Aa bir dakika bir şey yapmadık. Vay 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 vay. Abi dur bakalım. Peki bir şey diyeceğim. Harbi gerçekten filmde olduğu gibi oluyor mu arkadaşlar? Bakın şimdi. Oo harbi sallıyor araba ya. Araba güçlü olunca. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar şimdi abi. Sevdam anlamın. Abi çok güzel arkadaşlar. Yemin ediyorum bugün batışını var ya aşırı bitiyorum arkadaşlar. Abicim şimdi hemen şu jantlara da bir bakalım. Güzel jant yoksa arkadaşlar. Wheel, stock, sport desek yok abi. Musical musical. Oo. Aha Dominic Toretto'nunki buydu herhalde. Dayı şunu ya. Dur lan oğlum çok güzel jantlar var ha. O bu da güzel oldu ona boş ver. Dominic Toretto'ya yakışmıyor arkadaşlar. Dur abi video o 12 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen size bir 15 dakikaya tamamlayalım arkadaşlar. Ha. Bu iyi, bu iyi. Bir dakika abi, biraz daha büyüğü vardı. Ha. Aslında şu iyi de. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Bak bak.
Oh, o da içeride geçiyor. Abi çok güzel arkadaşlar bugün batışı. Hemen size de gün batışına gezdirip videoyu kapatalım. Şu mu şu mu arkadaşlar? Cık, bu daha güzel yakıştı ya. Yürü abi yürü. Yürüyün arkadaşlar. Abi şuna baksana. Oy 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 oy. Aa, aman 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 vurma. Abi vurma vurma. Ha, arkadaşlar şöyle bir. Ama arkadaşlar hemen şuradan da bir basıklığını ayarlayalım da. Az önce basık yapmayacağız dedik de mecbur araba hiç yerinde durmuyor çünkü. Bu sefer ben yasa dışı yollardan arkadaşlar basacağım arabayı. Uy. Tamam. Baba baba. Oy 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 arkadaşlar. Oha, ay durmuyor. Dayı durmuyor la araba. Arkadaşlar bir de nereye çıkalım? Sevdamın yazısı. Ah, dur dur. Güneş batımına doğru gidelim arkadaşlar. Çok güzel oldu araba ya. Uf uf uf. Allahu Ekber. İlla ki çarpacağız da neyse zırhımız var, sıkıntı yok da. Abi çok güzel arkadaşlar, bu manzarayı ben çok seviyorum. Keşke arkadaşlar güzel de bir bilgisayarımız olsa abi, harbi diyorum bak size. Bir dakika hemen şunu bir kapatalım. Şöyle güzel bir bilgisayarımız olsa çok net arkadaşlar video çekebilsek keşke. Neyse büyüdü. Her şey zamanla arkadaşlar. Aa. Abi ben boynumu çıtlatırım da bugün sıkıntı olmuş ya. Vallahi çok güzel arkadaşlar, şuna bakın ya. Neyse de arabayı drift attırmayalım. Kaç basıyor lan bu? Oo, abi çok güzel ya. Yanlış yerden mi geldik ya? Düz gitseydik keşke. Neyse dur şöyle gidelim arkadaşlar. Aslında dursana bir dakika. Oraya gidiş var mı ki? Hop Tipo dur Tipo. Tipo Juda'ya bak arkadaşlar, burada oyunlarımıza birkaç tane Türkiye'den araba da var gerçekten. Abicim şu yoldan gidip gün batışına doğru gitmek istiyorum ya. Biliyorum ters yön ama ben dayanamam gün batışına. Polis polis. Armut kafa. Ha bakın Tipo nasıl arkadaşlar. Tipo'nun da motorunu çekeceğiz arkadaşlar. Oy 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 oy. Dayıcım bak vurmayalım. Oy. Neyse arkadaşlar tamam. Şuraya çekelim arabamızı abi.
Tamamdır abi. Şöyle arkadaşlar. Gün batımına doğru tamamdır. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çok güzel bir video oldu. Biraz uzun oldu ama arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İnanın ki arkadaşlar inşallah zamanla bir gün büyürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Gel buraya gel. Gel hadi gel. Gel. Gel, bu da yarım saatten beri arkadaşlar. Şöyle gel.
Merhaba.
Artist yaptırıyor. Tamam yürü şuradan.
<laughs>
Kardeşim arkadaşlar. Aman video çok önemli. Hey, görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.
Bay bay.